Merhaba herkese. Yeni bir modelleme örneğiyle devam ediyoruz. Şöyle kısa bir bilgi vereyim modellemelerle alakalı. Yaptığımız, hazırladığımız modellemenin başka zamanlarda başka veri setleriyle işe yaraması için etiketsiz data setleri kullanılması gerekiyormuş. Yani o zaman daha doğru sonuç verir. Şimdi bu derste ne yapacağız? Yine Titanic datasetini alacağız ve onu ikiye böleceğiz. Burada asıl amaç şu. Bir kısımda hani kişilerin kurtulup kurtulmadığı, zaten bütün datasetinde kişilerin kurtulup kurtulmadığı hani tahmin edilmeye çalışılıyor da ikiye böldüğümüz zaman bir tanesi resmi sonuç. Hani kişi gerçekten kurtulmuş mu kurtulmamış mı? O bir duracak. Sonra diğer kısmında oradaki veriler analiz edilecek ve tahmin yürütülecek. Şöyle hani ilk baştaki resmi sonuca göre diyecek ki tahmin yürütme, hani kurtulmuş mu kurtulmamış mı, bir de tahmin yürütmeye çalışacak ve bu sonuçlar karşılaştırılacak. Hani bir resmi sonuç var. Bir de ikinci kısmı, yani datasetin ikinci kısmını analiz edip o resmi olanı bir de tahmin etmeye çalışacak. Şimdi anlamazsanız bile sonra result'a geldiğimiz zaman anlaşılır. Göstereceğim. Yine datasetini alıyoruz. Split data operatörünü de alalım. İşte adından da anlaşılacağı gibi ikiye bölüyor datasetini. Şuradan partitions'a geliyoruz ve iki tane entry ekliyoruz. Bu yüzde kaça kaç böleceğiz datasetini. İlk önce 0,7, yani %70'ini alıyoruz. Burada da 0,3. %70'inde analiz yapılacak. Sonra %30'la karşılaştıracağız. %30 bu arada resmi sonuç olacak. Yani bir tahmin etme yok. Gerçekten ölmüş mü ölmemiş mi? Bu gerçek sonuç. Okey diyoruz. Sonra naive Bayes operatörünü alalım. Ekliyoruz. Birleştirelim. Apply model. Tamam. Bir de bunu buradan. Aa, yanlış oldu. Pardon. Bir şöyle bir de böyle. İşte %70'lik kısım burada analiz oluyor. Apply model'a geliyor. Buradan da %30'luk geliyor ve tablo olarak gelecek. Göstereceğim, anlatacağım. Çalıştırıyorum. Bakın. Şu %30'luk resmi sonuç. Herhangi bir tahmin yok. Gerçekten ölmüş mü, ölmemiş mi? Şurası da tahmin, %70'lik tahmin yürütüyor. Diğer bütün verilere bakıyor. Diyor ki tahmin yürütüyor. Sonra bununla karşılaştırıyor.
Ya diyor yüzde o. Buna göre yapmayayım. Şöyle yapayım. Diyor ki bu veri setine bakıyor. Zaten daha önce de bir analiz yapmış. Diyor ki buradaki kişi işte binde 316 yani %31,6 yaşar. %68,4 ölür diyor. Ve şunu tahmin ediyor. Ama bazen de adam yaşamış ya da kadın neyse. Ama o diyor ki yani zaten daha önce bir analiz yapmış %70'e göre. Sonra buraya geliyor. Bunun verilerine bakıyor. Atıyorum şu kişinin verilerine bakıyor. Diyor ki ya %37,5 yaşar. %62,5 ölür. İşte ölme ihtimali daha yüksek olduğu için hayır bu kişi ölür diyor. Öyle bir tahmin yürütüyor. Ama şans eseri şu kısım denk gelmiş ve bu şahıs yaşamış. Sonra bu ikisini böyle karşılaştırıyoruz. Asıl amaç bu. Bir de şunu ekleyeyim. Şu operatörü. Yanlış mı yazdım? Hayır. Yok. Bu nerede? Ha burada. Ekleyeyim. Bir de bununla çalıştırayım. Evet. Şimdi şu iki sütun gerçekten yaşamış mı, ölmüş mü? Burası da tahmin yürütme. Hani ölmüş mü, ölmemiş mi? Yani verilere bakarak tahmin ediyor. Şimdi bunlar olmasaydı, şunların olmadığını düşünün. Şurada şöyle bir tane satır var. Sadece şu yazıyor. Şimdi gerçekten yaşamış mı yoksa ölmüş mü? Atıyorum 100 kişi yaşıyor, 200 kişi ölmüş. Buraya direkt 100'e 200 yazardı. Ama direkt doğru verileri yazamıyor çünkü tahmin edilme kısımları da var. Şimdi şöyle anlatayım. Şimdi kurtulanları tahmin ediyor. Diyor ki 76 tane kurtulmuş, 25 tane de no kalmış. Yani sen aslında hepsini doğru tahmin etmesi için burada olması lazımdı. Hani 101 tanesi yaşamış demiş olması gerekiyordu. Burada da mesela kurtulamayanları tahmin etmeye çalışıyor. Ama 29 tane kurtulan tahmin etmiş yanlışlıkla. Aslında bütün kurtulamayanları buraya yazması gerekiyordu. Mesela 145, 29, 60, 30 desek 170, 174 tane kişi yazması gerekiyordu buraya. Ama tam doğru olmamış. Yani burası gerçek veri olduğu için şu sütun kurtulanlar. Evet, ya bütün kurtulanları buraya yazması gerekiyor. Burada 0 yazması gerekiyordu. Burada da kurtulmayanlar şu gerçek olan sütuna girip bütün kurtulmayanları buraya yazması gerekiyordu. Yanlışlıkla 29 tane kurtulan diye kaydetmiş. Burada da kurtulanlar da yanlışlıkla 25 tane kurtulmamış diye tahmin etmiş.
Zaten doğruluk oranlarını burada görebiliyorsunuz. Yani gerçek doğru, %72 doğru. Yüzde işte 27,62 oranla yanlış. Sanırım doğru dedim. Evet, burada da veri setini ikiye böldük ve karşılaştırdık. Yine tekrardan bir kısaca üstünden geçeyim. Biraz karışık olduğunu biliyorum. Ama siz de farklı farklı şekilde denerseniz anlarsınız deneye deneye. Şunu yaptık. Veri setini ikiye böldük. Bir kısmı gerçek sonuç. Onların da verileri duruyor. Kurtulmuş mu, kurtulmamış mı? O bir duruyor. Sonra ikinci kısma bakıyor model. Kusura bakmayın, az önce telefon çaldı. <laughs> Ne diyordum? Diğer kısımda da verileri analiz ediyor ediyor bir modelleme oluşturuyor. Sonra ona göre yine birinci kısma bakıyor. Onun verilerine bakıyor ve tahmin yürütüyor. Diyor ki bu %60 ihtimalle öleceği için ben ölür diyorum. Ama şans eseri orada mesela %40 ihtimal denk geldiyse, şahıs yaşadıysa yanlış tahmin etmiş oluyor. Kısaca bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere.